Beni büroya götür.
TVM'de bu akşam yine şahane filmler izleyeceksiniz.
Şirketler bizim duvarımız üzerinden para kazanmalı. Ama
Saat 20'deki ilk şölen Takip'le başlıyor. Yolsuzluk batağı içinde bir şirket. Örtbas edilmeye çalışılan suçlar. Bir özel dedektifin gerçekleri ortaya çıkarma mücadelesi. Sürükleyici film Takip bu akşam saat 20'de TVM'de. İşte saat 21.30'daki ikinci şölen.
2-1-0'dan Mavi Jane'e.
İkinci Dünya Savaşı'nda ailesini bırakıp savaşa gitmek zorunda kalan bir avukat.
Size son hızlarında çalıştırılan uçak motorlarından bahsediyorum efendim ve siz neden söz ediyorsunuz bana?
Hayatının dönüm noktası olan bir görev. Müthiş bir irade savaşı. Etkileyici bir macera ve gerilim filmi. TOKO-Rİ Köprüsü bu akşam 21.30'da TVM'de.